İlk numara Burcu Hanım.
Işık Bircan Hanım,
Efendim? Buyurun benim.
nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Burcu Hanım, siz geçtiğimiz günlerde bir kuaföre borç yapmışsınız.
Hangi kuaför?
Elit kuaför efendim.
Hiç hatırlamıyorum.
Manikür, pedikür, saç boyası, lazer epilasyon. Annenizle beraber gelmişsiniz galiba.
Annemle evet gelmiştim ama öyle bir borç falan yaptım hiç hatırlamıyorum.
Anneniz yapmış olabilir mi efendim? Çünkü yaklaşık 1,5 milyar kadar borcunuz görünüyor.
1,5 milyar mı?
Evet.
Aa, <laughs> çok kötü bu oldu.
Yani acaba borcunuz garantiarkadas.com'a hatta Tuğba Özay'a olabilir mi?
Ay inanmıyorum.
<laughs>
Çok kötüsünüz ya.
Nasılsınız? <laughs>
Yüreğimi indireceksiniz bir anda.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sitemize üye oldunuz herhalde.
Evet, iyi olmuştum. Hiç inanmıyordum ama sizinle görüşeceğime.
Hangi şehirden aradınız bizi?
Bursa'dayım ben.
Bursa. Daha iki gün önce Bursa'daydım.
Evet.
Bursa'ya da çok sık geliyorum zaten.
Takip ediyorum sizi. Yalnız hiç bu şekilde konuşacağımızı falan düşünmemiştim sizinle.
Aa, canımsın. Çok teşekkür ediyorum. Yakında etkinliklerimiz olacak. Sizi de davet edeceğiz. Umarım gelme fırsatınız olacaktır.
Tabii ki çok teşekkür ederim.
İmkanlarınız zaten her türlü imkanı karşılayacağız. Sizleri seviyorum. Çok teşekkür ediyorum ilginize de.
Ben teşekkür ederim aradığınız için. Çok teşekkür ederim Tuğba Hanım.
Hoşçakalın. Sağ olun. Sağ olun. Bugün 250.000. üyemize bir motosiklet hediye ettik. Kendisi ta Bolu Düzce'den kalktı geldi. Ne hissediyorsun?
Tuğba Hanım'dan hediyemizi aldık. Gideceğiz. Çok mutluyuz.
Peki inanıyor muydun?
İnşallah gerçekten inanmak zor geliyordu ama şimdi bundan sonra sitede dolacak artık.
Yani ben
Yükseklere çıkacak. Tuğba Hanım'a da inancımız daha yüksek olacak.
Peki motoru almak için mi üye oldun yoksa üye olmak için mi üye oldun?
Üye olmak için.
motosiklet sonradan çıktı. Şimdi mesela 500 bininci üyemize de araba hediye ediyoruz.
Sonradan çık.
Kardeşimiz de sitemizin 250 bininci üyesi.
Tabii.
Kendisine bir motosiklet armağan ediyoruz. 500 bininci üyemize de bir araba hediye edeceğiz. Evet, bir araba hediye edeceğiz. Artık onu da herhalde 500 bininci üye senin aileden biri yaparsın belki. <laughs>
Eğlence burada o kadar yüksek ki aklın almaz. Kış geldi, o zaman senin de hakkın kaymak. Hadi biriktir bin bonus, dikkat et daha sis dolu. Gece gelince dans etmek ve kopmak istiyoruz. Yapacak şey kolay, lazım değil derine inmen. Kafanda soru kalmasın, elin cebine girmez. Zaman bol, sakın küsme, al bir sigara yakıp üfle. İşin ucunda sınırsız alkol artı açık büfe. Üyeliğinin ardından beleş 5 SMS yes. Biraz sabır lazım, herkes şansını denemekte. Biraz editle gene bekle, profilin yakında TV'de. Merakla oturup izleyeceğiz birlikte. Dahası var, konserler, etkinlikler, hediyeler. Yıllar önce kaybettiğin pozitif halin geri gelen. Hızını kesme, beraber ileri doğru tam yol. Daha fazlası için tıkla bu sitede kaybol. Garantiarkadas.com.